Ben 23 Nisan 1936 tarihinde Sivas'ta doğdum. Babam Sivas'ta nüfus müdürüydü. Annem bir ev kadını. İlkokulu Sivas'ta Ziya Gökalp İlkokulu'nda okudum. Radyodan ayrıldıktan sonra Kültür Bakanlığı'na müsteşar yardımcısı olarak geldim. O tarihe kadar Cumhuriyet tarihimizde hiç görülmemiş bir takım işlere adım atmaya başladım. Mesela ilk defa Mareşal Fevzi Çakmak'ın vefatı ile ilgili bir program yaptım. Vefatından 25 yıl geçtikten sonra ilk defa ben onu andım bir programla. Ve ben ilk defa devlet yayınımızda 1923 Nisan 1920 tarihinden 21 Ekim 2021 tarihine kadar hiçbir milli mücadele kahramanımızın eseri basılmamıştır. Atatürk'ün Nutuk isimli eseri haricinde. Hiç böyle bir yanlışlık olamaz diye düşünüyorum. Atatürk üzerine 101 kitap okudum. Dünden bugüne 101 kitap. O bakımdan inandıklarımı söylüyorum. Aynı zamanda Atatürk'le birlikte devletimizin düşman işgalinden kurtarılmasında, Cumhuriyetimizin ilanında başka kahramanlarımızın da hizmetleri olmuştur. Bizim millet olarak o kahramanlarımıza sahip çıkmamız en basit ölçüler içerisinde bizim namus borcumuzdur, bizim şeref borcumuzdur. Ben dün böyle düşünüyordum, bugün de böyle düşünüyorum. O bakımdan Kültür Bakanlığı'nda vazifeli olmuş olduğum yıllarda 1920 yılından bugüne kadar hiç kimse tarafından cesaretle düşünülememiş bir konuda adım attım ve ilk defa milli mücadelemize hizmet eden milli mücadele kahramanlarımızın kitaplarını devlet yayınları arasına almak istedim. Cinnetin ötesinde bir cinnet.
Çılgınlığın ötesinde bir çılgınlık. Bu 1980 yılında da böyle, 90 yılında da böyle, 2000 yılında da böyle, 2021 yılına girdik, 2021 yılında da böyle. Aksini iddia eden kalksın söylesin, desin ki işte filanın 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 eserleri Büyük Nutuk yanında devlet yayınları arasında çıkmıştır. Yok böyle bir şey. O bakımdan ben böyle bir adım atınca Evren Paşa'yı müthiş ölçüler içerisinde öfkelendirdi. Ve ben Sivas milletvekili olarak seçime katılmıştım. Seçimi kaybettim. Çok az bir oy farkıyla. Ankara'da vazifeme dönmek istedim. Beni almak istemedi. Milli mücadele kahramanlarımızdan birinin eserini bastırmak istedim diye. Suçu görüyor musunuz? Türkiye'de ilk defa Kültür Bakanlığı'nın yayınları arasında 43. sırada Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın 1. Ordu Kumandanımızdır. Moskova Hatıraları isimli kitabı çıktı. Benim zamanımda, benim gayretimle. Onun hatıraları arasında ikinci bir kitap daha var. Milli Mücadele Hatıraları diye. Onu matbaaya verdim. Bitmesine 5 forma kalmıştı. Kemren ve arkadaşları iktidara gelir gelmez hemen Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıralarını kaldırdılar ortadan. Nutuk 1000 defa basılsın amenna. Ama onun yanında diğer milli mücadele kahramanlarımızın da eseri basılsın. Kahramanlarımızı bire indirmenin bize, milletimize hiçbir faydası olmaz. Aksine kahramanlarımızı çoğaltmalıyız ve onların eserlerini, onların çalışmalarını daima minnetle anmalıyız. Dedim ben. Hayır, bu düşüncede değiliz. Atatürk'ün sadece Nutuk isimli eseri basılacak dediler. Beni müsteşar yardımcılığından bakanlık müşavirliğe indirdiler. Birinci dereceden maaş alıyordum. Biliyor musunuz, beni 5. dereceye indirdiler. İtiraz ettim. Hayır dedim, ben birinci dereceden maaş alma hakkına sahibim. Suçum şu. Bir, önce rüşvet almadım. Sonra çalmadım, çırpmadım. Sonra çok ciddi hizmetler gördüm. Sonra Atatürk yılı münasebetiyle sadece Kültür Bakanlığı'nda değil, herkesin önünde ispat edebilirim. Türkiye'de en ciddi çalışmayı ben yaptım ama en ciddi çalışmayı ben yaptım. Beni Atatürk düşmanlığıyla suçladılar. Niye? Bir milli mücadele kahramanımızın kitabını bastırdığım için bir, şuraya buraya Atatürk heykelleri için bakanlık bütçesinden para vermediğim için iki. Dün ne kadar bu heykel meselesine muhalifsem, bugün de o kadar heykel meselesine muhalifim. Türkiye heykel dikerek kalkınamaz. Türkiye ortalara şuraya buraya heykel koyarak, büst dikerek kalkınamaz katiyen.
Görüş ayrılıklarımız vardı. Beni müsteşar yardımcılığından bakanlık müşavirine indirdiler. Bana hiçbir vazife vermediler. Hiçbir vazife vermediler. Elime kalem tutturmadılar. Ve ben oradan Fikri Durmuş Kültür Bakanı olduğu zaman beni Batman'a sürmek istedi. Gitmek istemedim ben de tabii. Çünkü Batman o yıllarda terörün adeta merkezi halindeydi. Başbakan Süleyman Demirel beni başbakanlık müşaviri olarak aldı. Bir sene de orada çalıştım. Daha çalışabilirdim. Vaktim dolmamıştı ama istifa ettim, ayrıldım. Sonra kendi köşeme çekildim. Yazmakla ve çizmekle günlerimi değerlendirmek istiyorum. Hayatım, memuriyet hayatım kısaca böyle.